İç Mimar Deniz Öztürk. Bugün sizlerle proje danışmanlığını üstlendiğimiz sıra dışı sanat dolu bir villa projesindeyiz. Projemizin hikayesini anlatacağız ve kısa bir ev turu yapacağız. Kısaca projemizi anlatmak gerekirse villa projesini aldığımızda bütün tesisat, havalandırma, zeminler, bütün odalar, mahaller hepsi değiştirildi ve yeniden tasarlandı. Malzemeler, mobilyalar müşteriyle beraber seçildi. Müşterimizin özel zevkleriyle, sanat eserleriyle beraber onları harmanladık. Genelde mobilya seçimlerini müşterimiz yaptı. Alt kat salonumuzu müşterimiz tamamıyla kendi klasik zevkiyle oluşturdu. Biz çatı katında özellikle tasarladığımız, bizi özgür bırakan müşterimizle beraber tasarladığımız alanı gezeceğiz. E, giriş katında lavabo, salon ve mutfak, bodrum katında da bir hobi alanı oluşturuldu. Üst katta iki yatak odasından oluşan villa bu şekilde tasarlandı ve şimdi hadi gelin beraber gezelim. Arayayım bakayım.
Mesela bizim Deniz Hanım'la yolumuzun kesişmesi standart, çünkü ben bu evde öyle bir şeye kalkışmayacaktım, hiç aklım yoktu. Standart bir çıtalama gerekiyor. Evet. İşte ben de e, Yasinler var bizim Vitra Saitoğlu yapı. Yasinlerle konuştuk. Dedik yani ne olabilir diye. Deniz Hanım'ın telefonunu verdiler. Şimdi bunu nereye bağlayacağım? Bu sektörde benim anladığım kadarıyla, yanlış da yorumluyor olabilirim, İlişkiler çok önemli.
Eğer kabul görülüp e, referans oluyorlarsa size, sizin önünüz daha da açılıyor.
Evet. Refer edilebiliyorsanız.
O da işte yine galiba bu malzemecilerden, işte mermercilerden, işte e, vitrifiye satanlardan, e, oralardan geçiyor.
Hı hı. Evet, yani ya, bir de yaptığımız işler de işte bizi temsil ediyor aslında çok fazla. Yani dediğiniz gibi o insan ilişkileri, yaptığımız işler, o projenin iyi bir sonuçlanması ve doğru şekilde teslim edilmesi, bunlar da o ağı oluşturuyor. Bizim ilişkimiz dediğiniz gibi Yasin Beylerle işte Vitra'daki buluşmamızla başladı. Sadece bir çıtalamayla, e, basit bir şeyle çıkacaktık bu evden.
Basit bir şeyle çıkacaktık buradan.
Sonra yerden ısıtması, havalandırılması, tesisatı, e, yapmışken şu odayı şöyle yapalım. Bir ara tamamıyla böyle endüstriyel, böyle konstrüksiyonlu bir tarzda e, dönüştürüyorduk salonu. İşte ben gittiğim bir sergiden etkilendiğim bir şeyi paylaştım. Biz sürekli böyle şu da var ki falan gibi konuşarak devam ediyorduk hep. Ondan sonra tamamıyla başka bir versiyona dönüştü. Bunun hikayesini de sizden alalım.
O şöyle oldu. Ee, bizim normalde burada bir şey yapmak gibi bir niyetimiz yoktu. Buradaki bütün hikayenin evrilmesi ustaların, ustaların hatalarından kaynaklandı. İşte Deniz Hanım'la paslaşıyorken o dönem yazdı, e, Alaçatı'ya gidecekti, işleri vardı.
Hı hı.
E dedim niye biz de bir ala çatı yapmıyoruz?
Alaçatı yapmadık. Evet, birazdan onları, e, o katı size göstereceğim.
Ç- çekeceğiz. Ala çatı yapalım dedik. E yapalım dedi.
Özel bir alan.
Vallahi dedim ben seviyorum. Öyle bir esprisi olsun. Çünkü deniz görüyor, çatı katı hani böyle alçak vesaire vesaire vesaire.
Hı hı, evet. Gerçekten güzel bir atıfta bulunmuş olduk. Bir kata ismini verdik yani.
Güzel de oldu yani. Bence de hani Deniz Hanım o zaman demeseydi ki hani e, ben Alaçatı'ya gideceğim, işim var.
Evet, keyifli oldu.
Orada bir otel işiniz vardı galiba.
Evet.
Hani demeseydi belki de hiç biz öyle bir ala çatı öyle bir espri çıkartıp da oradan bir şeye çevirmeyecektik hikayeyi.
Evrilmeyecekti olay.
O sebeple bir iç mimarın, bir mimarın e, yönlendirmesi, kafada ampul yakmasını ben kıymetli buluyorum. Çünkü biz ilk defa yapıyoruz. Onlar çok kez yapıyorlar.
Hı hı.
Çok kez yapınca lep demeden leblebiyi anlıyorlar ya da görüyorlar ve önerileri daha güzel oluyor.
Hı hı.
Onlar da çok kıymetli. Nitekim şu dışarıda gördüğümüz taşı Deniz Hanım'ın ofisinde gördük.
Evet. Evet.
Mermeri. Onu o şekilde alalım diye ilerlettik.
Evet.
Mutfakta Deniz Hanım'la işte eski çalıştığı yerde Saitoğlu yapıda böyle biraz daha zamansız, devamlı çünkü ufak ufak satır aralarında ya Ceyhun Bey çok klasik değil mi?
Hı hı.
Çok klasik.
Gidiyoruz. Çok, e, koleksiyoner, e, bir evdi. Gördüğüm her o-, objeyi bunu nereden aldınız, işte bu, bunu nasıl bulabildiniz falan gibi hayretle baktım. Bütün koleksiyonu da sergilemek istediğiniz için siz böyle güvenli sularda bildiğiniz yerden gitmeyi tercih ettiniz. Özellikle, e, salonda vesairede. Ama ben de dedim ki hani mutfak biraz daha fonksiyonel bir yer. Yani bütün amaçlara hizmet etsin. Tamamıyla bağımsız olsun ama içerideki dokunuş da gene oraya bir objeyle, donatıyla vesaireyle aksetsin istedik.
Ama mesela doğru bir yönlendirmeydi. O mutfak çok hayatımızı kurtardı. Deniz Hanım'ın oradaki çeşni yerleştirmeleri, hani o eklektiklik için hani o modernliği de içine katmak daha keyifli bir ambiyans yarattı.
Hı hı.
Çünkü birçok insan yaparken hatırlarsanız diyor çok kasvetli olacak, nasıl nefes alamayacaksınız, çok sıkıcı geliyor.
Hı hı. Evet, aynen. Çok kişiye özel. Ben burada mesela hani bütün meslektaşların ya da bu işte kavramı biraz açabiliriz. Atıyorum iç mimarın kendi bir stili var mıdır? Evet vardır. Ama bunu müşteriyle, e, dayatma şeklinde ya da müşteriye empoze eder mi? Etmemelidir. Şimdi bu benim stilim olan bir alan değil. Yani ben bunu böyle yapar mıydım? Bana tamamıyla teslim olsanız kendi zevkime göre yapmazdım. Ama burada iç mimarlık ne demek? Müşterinin zevkini işte en doğru parçalarla, en doğru uygulamayla ve en doğru o, e, kurguyu kurarak onun zevkine hitap etmek. Yani burası dediğiniz gibi son kullanıcı müşterimiz, danışanlarımız, o yaşayacak, o deneyimleyecek ve hayatını biz kapıyı çık-, çekip çıktığımızda, e, hayatını burada devam ettirecek ki ev, konutlar dediğiniz gibi çok kişisel. Kısaca bir e, mahal mahal gezelim ya da şurada.
Olur.
Kış bahçesinden, salonumuzdan açık bahçeye, verandaya geçiyoruz.
Burada e, tasarıma dahil ettiğimiz, özel olarak seçtiğimiz zemin taşlarımız var. Mozex firmasından e, seçtik ve bütün alanı, bahçeyi ve ön bahçeyi tamamıyla dolaşıyor. Babalarımız mermer ve bunlar da özel olarak kesildi, üretildi ve burada Motif Mermer tarafından uygulaması yapıldı. Ve döşenmiş işçilikler görüyorsunuz. Salonumuzda müşterimizin, ev sahibimizin sanat eserleri, koleksiyonu hakim. Burada Onyx'ten yapılan bir mermer şöminemiz var. Ana karakteri oluşturan aslında şömine burası ve keyifli bir oturma alanı. Tamamıyla çıtalamaları kendimiz yaptık. Burada bir takım çalışmalar yaptık ve sanat eserlerini İstanbul'da Osman Bey'den temin ettik. Ceyhun Bey'le beraber tasarımını gerçekleştirdik ve hepsi tek tek seçildi. Kendi koleksiyonu ve diğer satın almalar da gerçekleşti.
E, Osman diye bir arkadaşımız var bizim Gürsoy. Onun da burada çok hani emeği vardır.
Emeği var, evet.
Şimdi Allah için hani çok uğraşmıştır birçok şeyle, birçok hani detayına kadar.
Evet, salondaki detayları tamamıyla o çözdü.
Mesela çok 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 çok
Renkleri, kumaşları, dokuları hepsini Osman Bey bize buldu, buluşturdu bütün her şeyi, bütün parçaları.
hiç yani hakkı hiç ödenmez onun da. Evet.
Mutfağa böyle bir e, separatör niteliğinde bir kapıyla geçmek istedim ben. Ceyhun Bey de fikrime e, saygı duydu ve uydu. Onun özel koleksiyonundan bu şekilde bir kapı kulbu oluşturduk ve tasarıma dahil ettik. Ve daha sonra bu modernitede bir mutfağa geçiş yaptık. Tabii ki içerideki atmosfer mutfağa da yansıdı ve oturma alanları, orta masa, aydınlatma, tavan işçiliği burada da devam etti.
Şunları hatırladınız mı?
Evet, horozlarımız.
Otobüsü kaçırıyorduk az daha. Alttakileri.
Evet, ha şunlar. Evet. <laughs> Evet, burada da e, Ceyhun Bey'le Çanakkale'ye seyahatimizde bizi otobüsü kaçırtan aksesuarlarımız var. Ceyhun Bey güzelce yerleştirmiş onları. Horoz merakımız burada da nüksetmiş bütün aksesuarlarda.
Katlarda bu şekilde bir aydınlat penceremiz var. Biz onu Ceyhun Bey'in isteği üzerine, Ceyhun Bey'in araştırması üzerine vitrayla bezedik. Gene tablolar ve bütün aksesuarlar sanat eseri, sanat galerisi niteliğinde bir merdiven oldu aslında burası. Sanat galerisi geçişinde. Rıdvan Selim'i, bu kuşları ben çok seviyordum. Ceyhun Bey'in de aslında seveceğini biliyordum. O yüzden ona söyledim, böyle böyle bir parça var. Ceyhun Bey de buraya Rıdvan Selim'in kuşlarını serpiştirdi. Burada Valérie Boh'un, V B'nin duşlarının serisi var. Onun taşlarıyla döşendi. Küçük bir giriş lavabosu. Merdivenlerde aslında merdivende de birçok e, fikir düşündük. Ahşap olur mu? E, trabzanları, küpeştesi vesairesi ahşap olabilir mi? Korkulukları diye birçok fikir alışverişinde bulunduk e, ev sahibimize beraber. Ama sonrasında böyle net bir renkle düz bir e, mermer uygulaması yapıldı. İsterseniz üst kata ala çatımıza direkt çıkalım. E, orayı keyifli hale getirdik. Direkt oradan devam edelim. Ee, dediğiniz gibi bu fikir tamamıyla Alaçatı'dan konuşarak oluştu aklımızda. Bu katı tamamıyla ala çatı şeklinde dönüştürelim Deniz Hanım dedi. İşte görsel birkaç e, doneler biriktirdik beraber. Burası iki kere yapıldı, <laughs> iki kere söküldü. <laughs> Çok komik günler geçti gerçekten burada. En son e, demir bir konstrüksiyonla bütün hepsini tek tek ölçerek ve buraya bir şablon oluşturarak dizayn ettik. Arkasında böyle seramik olsun istedik. Yatak başımız seramik olsun istedik. Daha böyle slim yerde bir alanımız olsun istedik. Burada da görsellerini ve objelerini sergileyeceği bir alan oldu. Ve çok da böyle şık bir şey olmuş.
Elinize sağlık müdürüm. Burada profesyonelliğin işte e, iyiliği orada giriyor. Biz yaklaşık birer metre sanıyorum odayı küçülttük.
Küçülttük.
Çünkü kafa çok çarpıyordu.
Evet.
Arkada boşluklar var. Deniz Hanım hani daha ferah olsun. Niye böyle hani basık olsun ki dedi.
Hı hı.
Burayı küçültelim dedi. Olur mu olmaz mı? Bir çizim yaptı. Yerleşiyor, bir sorun yok deyince iyi küçültelim dedik. Arkalarında aslında bu oda yaklaşık birer metre daha büyük.
Metre daha, evet.
Sonra daha ferah olsun diye camları, tavanlarda cam açalım dedi.
Evet, tavan pencereleri düzenledik. Ceyhun Bey de dedi ki hani ışık girsin, doğal ışığa ihtiyacımız var bu alanda diye. Burada tavan pencereleri, aynı zamanda e, merdiven kovasında da bir tavan penceresi var. Burada biz aslında bir dolap tasarlamıştık. Sonra dediniz ki hani neden böyle Sıkıcı bir dolabım olsun ki benim de karşıya atıfta bulunan böyle nişlerle döşeli bir dolabımız olsun istedik. İşte raflarını e, ayarladık. Hepsini Ytong'dan beraber işte dediğimiz gibi kasnaktan ördük. Bunu da e, yine Ayvalık'ta firmadan temin ettik. Harici bütün döşemeleriyle beraber yatak kenarları hepsi aslında kalas parçalarını biz ebatladık ve yatak başı, e, yatak işte burada çerçeveleri haline dönüştürdük.
Kalas. Deniz Hanım da biraz mütevazı davranıyor.
Alaçatı dem
Ben araya gireyim. Aslında çok da öyle değil. Deniz Hanım dedi ki bunları dedi ben göstermiştim keyiflerde. Bunları niye yatak yapmıyoruz dedi. Yatak yapalım dedik. Sonra yataktan dönünce e, burayı taş mantığında Alaçatı taş diye dedik ki burayı da gardırobu da taş gardırop yapalım.
Hı hı.
İşte Ceyhun Bey o zaman bunları da araya yerleştirelim. Yerleştirelim. Ceyhun Bey oraya yapırken orayı da beyazını da koyalım.
Beyazını da koyalım.
Orayı bütünleyelim dedi. E, koyalım Deniz Hanım dedik. Sonra aşağıda kış bahçesi yaptınız. Burada da bir kış bahçesi yapalım.
Bahçesi olsun istedik, evet.
E, orası klasik daha ağır hani e, saray işi tırnak içinde yapınca burayı daha böyle Alaçatı niye çini yapmıyoruz dedik.
Burası madem bu kadar özerk ve kişisel bir alan, onu da e, bir küvetle taçlandıralım. Burası tamamıyla keyif alanı, e, işte şarabımızı içtiğimiz, işte böyle keyif yaptığımız, her yerden ve herkesten izole bir şekilde vakit geçirdiğimiz bir alan oldu. Burada da bu şekilde küçük bir kitchenette olur diye düşünmüştük. Altyapısını, bütün tesisatını hazırladık. İşte tavanlar vesaireler değişti. Bu objeler tamamıyla Ceyhun Bey'in zaman içinde biriktirdikleri, hepsi bir bütünün içerisinde güzel, keyifli parçalar olmuş oldu aynı zamanda. Bu ebeveyn banyosunda e, renk çalıştık yine. Biz seviyoruz dediğim gibi renk çalışmayı. E, biraz evin hakimiyeti böyle goldlar, siyahlar vardı. Buraya da bir kırmızı e, renk kullanalım dedik. Bunu hem tablolarda hem vitrayımızda hem e, vitrifiyemizde hem de taşımızda kullanalım dedik. Burada e, özel tasarım Tommy Dixon'lar var. Banyo vitrifiyeleri olarak Tommy Dixon'ları kullandık. Bütün e, ankastre bataryaları Klozetleri, bidesi, her şeyi e, Tommy Dixon'a ait bir tasarım oluşturduk. Siyah detaylar, yine taşlarımızdaki dokularla beraber verdik. Burada da yine mermer kaplama bir pencere kullandık. İçinde yine vitre ile beraber orada da kırmızı dudakla bütünsel bir yaklaşımda bulunmuş olduk. Bu da yine e, müşterimizin kendi aksesuarlarından, o da yerini bulanlardan diyebiliriz. E, böyle sanat dolu bir evde yaşamak yaratıcılığınızı ve ruh halinizi nasıl etkiliyor?
Yani şöyle, eskiden e, bir sanat okulunda okudum. Yani hocalarımız çok kıymetliydi ve bize güzel dokunuşlarda bulundular. E, sanatta ben hep şeye inanmışımdır. Hani estetik olana, ideal olana daha da ileriye götürelim.
Hı hı.
İşte adam resim yaparken sana hayat veremedim deyip elini kesiyor ressam. Yani e, ölümsüze ulaşmak.
Evet.
Çünkü her sanatçının bence böyle bir derdi var.
Derdi var, evet.
Ölümsüze ulaşmak istiyor işte. E, öl Evet.
Hep o eserle var olacağını düşünüyor. Bence bütün aslında insanlık kaygımız bu değil mi? Yani yok olup gideceğimiz bir evrende bir iz bırakabilmek, yani bir hafızaya, yıllarca uzanacak bir hafızaya dokunmak, yani hafızada yer kalmak.
Kesinlikle. Bir şey bırakmak. Herkes ileriye bir şey bırakmak istiyor.
Bir şey bırakma derdinde.
Bu insanın bence öyle ya da böyle ne kadar hani artısı eksisi olsa da iyiliğiyle, içindeki özüyle alakalı bir durum.
Evet. Evet.
O sebeple konuyu toplarsak sanat e, bu tarz evi sevmek de oradan geliyor. Yani e, estetikle, ideal olanla, kendine dert ettiğin şeyle birlikte ete kemiğe bürünüyor.
Hı hı. Hı hı. Çok teşekkür ederim bizi ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Çok keyifliydi bizim için.
Ne mutlu bana o zaman.
İlk deneyimimiz <laughs> oldu bu.
<laughs> Ne mutlu bana.
İlk kez böyle bir çekim gerçekleştik. Bence çok keyifli oldu.
Hayırlı olur inşallah.
İnşallah.
Ayağımız uğurlu gelir diyelim.
<laughs> İnşallah.
Biz ümitliyiz sizden.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok mersi.
Ben teşekkür ederim.
Kestik.
E hadi bakalım.
<laughs> Siz öyle mi yapıyordunuz?
İnşallah istediğiniz